Nguy hiểm quá.
12. kattan düştü. Kahraman kuryenin yardımıyla yere çarpmaktan son anda kurtuldu. Eşine az rastlanır kurtuluş Vietnam'ın başkenti Hanoi'de yaşandı. 3 yaşındaki kız çocuğu çok katlı bir binanın 12. katında balkon demirlerine tutunarak kendisini binanın dış cephesindeki çıkıntıya sarkıttı. Küçük kızı gören çevre sakinleri çevreden yardım istedi. O sırada yoldan geçen bir kurye yardıma koştu. Kollarını açtı ve küçük kızı aşağıda beklemeye başladı. Kendi ağırlığını daha fazla taşıyamayan kız demirleri bıraktı. Kahraman kurye 3 yaşındaki kızı yakalamayı başardı. Düşüşün hızıyla ikisi birden yere kapaklandı. Küçük kızın kol ve bacağında kırıklar oluştu. Kurye ise hafif yaralandı. Dehşet anları çevre sakinlerinin cep telefonu kameralarına yansıdı.